Ay Mısır'dayım. <laughs> Burası otelin üst katı. Buradan denizi göstereyim. Kızıldeniz. Buradan böyle şehir merkezini görüyor. İçeride işte bilardo falan öyle şeyler var. Şöyle bu tarafta da havuz var. Burada böyle havuza giriliyor. Burada çocuk parkı var. Böyle burada oturup takılabiliyorsunuz. Denizi bir daha göstereyim. Şu an Mısır'da safari turuna geldik. Buradan sizin otelinizden araç kaldırıp böyle bir yere getirebiliyorlar. Bunun total fiyatı 20 euroydu. Arkada işte bir 45 dakika, 4x4, bir 15 dakika işte tur vesaire. Hani böyle bugün büyük safari turu olarak geçiyor ve otantik bir yemek yenecekmiş akşamda. Şöyle biraz daha göstereyim arkayı. Böyle bu şekilde geldik. Bakalım bugün nasıl olacak? Her otelde durup tek tek böyle insanları aldılar. O yüzden muhtemelen böyle bir turla anlaşıyorlar diye düşünüyorum. Biz şimdi sıra bekliyoruz. Burada bir sürü grup var. Birazdan çekeceğim. Böyle grupları toplayıp toplayıp ne yapacağınızı anlatıyorlar. Öncelikle burada bir büyük Red Sea Mountain dedikleri böyle bir mountain görseli var. Orada da şöyle bir durum varmış. Hem granitten dolayı orada granit kayalar var. Hem güneş batarken oraya kırmızı gölge düşürüyor. Hem de zaten burası Red Sea Hurghada olarak biliniyormuş. Hani mercanlar, balıklar hepsi kırmızı olduğu için deniz altınların genel olarak red buranın rengi. Onun haricinde burada önce bir çöle götürecekmiş. Arabic Desert olarak geçiyormuş. Aynı zamanda Bedouin Desert öyle bir şey dedi. O desert'ta da yaşayanlar varmış böyle Suriye'den, Arabistan'dan vesaire gelen. Bunlar göçebelermiş. Dolayısıyla Mısır vatandaşlığına sahip değiller, pasaportları yok. Ve camel'ları, develeri takip ederek bir şekilde yaşıyorlarmış. Çünkü develer 2-3 haftaya kadar susuz yaşayabiliyorlar. Ve bu suyu da burunlarıyla fresh water, taze water, taze su bulabiliyorlarmış. Onları takip edip suyun nerede olduğunu bulabiliyorlarmış. O yüzden onlarla birlikte aslında bu göçebelik hayatlarını devam ettiriyorlarmış. Onları görmeye gideceğiz. Orada biz de deveye bineceğiz. Ardından işte bizi quad bike, spider bike bunları bindirecekler. ATV yapacağız.
Günün sonunda da tekrar buraya döndürüp bize işte barbekü, yemek, eğlence öyle bir alan tanıyacaklarmış. Şimdi alanı da göstereceğim, bekleme yerimizi. Burada böyle farklı turlardan gelen bir sürü herkesi alıp alıp bekletip işte bu hikayeleri anlatıp ardından da yola çıkarıyorlar. Bakalım ne olacak.
Goed, met jou ook goed. I'm ready now, Tony Group.
Biz şu an çöldeyiz ve bu çölde işte deveye bineceğiz. Aynı zamanda bu çölün de hikayesini anlattılar. Denilene göre burada yaşayanlar su araya araya gelmişler. İşte Arabistan'dan, Suriye'den vesaire ve Mısır pasaportu olmayan, Mısırlı olmayanlarmış aslında. Bu yaşadıkları çöl merkezinde aslında görmüş oluyoruz nerede nasıl bir hayat sürdüklerini. Burada deveye binip ardından tekrar öbür tarafa geri dönüp orada safari turumuzu gerçekleştireceğiz. İşte 4x4'e bineceğiz vesaire. Şimdi biraz buraları göstereceğim. Arkadaşlar şu an devedeyim. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Hayatımda ilk defa biniyorum ve gerçekten şu an kendimi inanılmaz lokal <laughs> hissediyorum.
Logosu mu? Altınoluk Çarşı.
Just decoration at home. So this one you can keep it inside the bottle of water 5 or 10 minutes. It's gonna to suck in the water, then it will be bigger like the coral, and then here becoming a lot of flowers because this one it doesn't die till now. That one it's called it rosemary or rosmarine or kaf Mariam in Arabic. And
Buradaki göçebeler burada yaşıyorlar. İçerideki odalarda eşyalar yapıyorlar, onları satıyorlar. Demin olduğumuz odada burada işte sattıkları ürünler vardı. Bu tenteler altında burada yaşıyorlar.
Ya Riban.
Antu malka melech malchaya Ya Ribon Ala Almaya Antu malka melech malchaya Shvachinu sader Zofera veramsha Veli akadisha Ora kol nochra.